Arkadaşlar merhaba, Zekeriya Hoca ben. Konumuz işlem. Ö S Y M yaptığı bütün sınavlarda bir tane soru garanti soruyor ama gelen sorular inanın çok basit sorular. Sadece özellik kısmında biraz kafanız karışabilir. Özellik kısmı ile ilgili bu zamana kadar çok fazla soru gelmedi. E, biz şimdi kısaca özelliklerden bir bahsedelim, ondan sonra sorulara geçeriz beraber. Şimdi birinci olarak şunu bileceğiz. Yıldız işlemi A kümesi üzerinde üzerinde ikili işlem. Şimdi işlem bazen yıldızla, bazen küçük üçgenle, bazen kareyle, bu şekilde küçük sembollerle gösterilebilir arkadaşlar. Birinci özelliğimiz şu. Her x virgül y eleman A için x işlem y eleman A ise A kümesi kapalıdır. Ya bu ne demek? A kümesinin içinden seçeceğiniz her iki elemanı işleme tabi tuttuğunuzda bulacağınız sonuç yine A kümesi üzerindeyse ya da içindeyse bu küme kesinlikle kapalıdır. Birinci özelliğimiz bu. Soru üzerinde göstereceğiz, daha net olacak o zaman. İkinci özelliğimiz yine her x virgül y eleman A için x işlem y eşittir y işlem x oluyorsa bu işlem değişme özelliğine sahiptir arkadaşlar. Sahiptir. İkincisi bu. Zaten gördüğünüz gibi yer değiştirdiğinde değişme özelliğine sahip. Çarpmanın değişme özelliği var mıdır? Vardır. Toplamanın değişme özelliği var mıdır? Vardır. Ama çıkarma işleminin değişme özelliği yoktur. Üçüncü özelliğimiz yıldız işlemi değişme özelliğine sahip. Bakın diyoruz ki her x eleman A için x işlem E eşittir x olacak şekilde E eleman A varsa E'ye birim ya da etkisiz eleman denir. Şimdi ben size sorduğumda, bir tane işlem verildiğinde, arkadaşlar bunun birim elemanı ya da etkisiz elemanı nedir diye sorduğumda, bakın bu bir kalıptır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Diyeceksiniz ki x işlem e eşittir x olacak şekilde neyi bulalım? E'yi bulalım. Mesela toplamanın birim elemanı nedir? Sıfırdır. Çarpmanın birim elemanı nedir? Birdir. Anlaştık mı? Sorular üzerinde daha detaylı göreceğiz. Dördüncüsü, yine yıldız işlemi değişme özelliğine sahip. Diyorum ki x eleman A için x işlem K eşittir E olacak şekilde K sayısına x'in tersi denir. Ve x üzeri eksi bir eşittir k şeklinde gösterilir. Ha burada şunu unutmayacağız. Eğer bir işlemde ters elemandan bahsediyorsa kesinlikle ne bulunmalı? Birim eleman bulunmalı. Diyeceksiniz ki x'in tersi k olmak üzere bir elemanla tersi işleme dahil edildiğinde sonuç kesinlikle ne olmalı? Birim eleman olmalı. Dördüncü özelliğimiz de bu. Beşincisi, yıldız işlemi yine değişme özelliğine sahip. Diyorum ki her x eleman A için x işlem y eşittir y olacak şekilde y elemanına yutan eleman denir.